Dünyada geri dönüşüm e, sektörü hızla gelişiyor. Biz de ülke olarak bu gelişim sürecinin içerisindeyiz ve son zamanlarda bu meyanda çok ciddi yatırımlar gerçekleştirildi. Yaklaşık olarak bugün Türkiye geri dönüşüm sektörünün cirosu kırk milyar dolar mertebelerinde. Yaklaşık olarak elli milyon ton atığı işleyen, ham maddeye çeviren bir sektörden bahsediyoruz. Bugün bu sektör Türkiye'de belki de beş milyona yakın insanın hayatına dokunan, buradan istihdamını sağladığı, geçimini sağladığı bir sektör. Türkiye plastik geri dönüşüm sektörü bugün iki Petkim büyüklüğünde yaklaşık iki milyon ton plastik atığı işleyerek ham maddeye dönüştürüyor. Plastik endüstrisi olarak da dünyada altıncı, Almanya'dan sonra ikinci büyük endüstri olarak çalışıyoruz. Geri dönüşüm sektörü de bu büyük, Avrupa'nın ikinci büyük endüstrisinin ham madde ihtiyacını karşılıyor. Geri dönüşüm endüstrisi şu an Türkiye'de toplanabilen bütün atıkları işliyor. Ve bu konuyla ilgili ihtiyacı da daha fazla. İhtiyacını karşılayabilmek adına da doğal olarak açık kalan kısmını ithalatla karşılıyor. İthal gelmezse şu an halihazırda bu kurulmuş olan yüksek kapasiteli tesisler maalesef kapanmak durumunda kalabilir. Şu an ortalama iki bin yirmi ithalat, plastik ithalat rakamlarına baktığımızda ton başına yüz seksen iki yüz dolara biz atık plastikleri ithal edip işleyerek ülkemizin ham madde ihtiyacını karşılamışız. Şu an iki yüz dolara bu atıklar gelmediğinde, plastik atıklar gelmediğinde biz bunun yerine orijinal iki bin iki bin beş yüz dolara e, ham madde alarak üretimdeki ihtiyacımızı karşılamak durumunda kalacağız ki bu da takdir edersiniz ciddi bir enflasyon etkisi yaratacaktır. Son zamanlarda bu atıklarla ilgili yapılan haberler aslında Türkiye'nin bu gücünü kaybetmesine yönelik yapılan haberler. Bugün biz atık ithalatı ile ilgili, özellikle plastik ithalatı ile ilgili gelen yasaklardan sonra bizim ithal ettiğimiz plastikler bugün İtalya'ya, Almanya'ya ve Polonya'ya gidiyor. Şu an hızlıca daha önce sağlamış olduğumuz o güçlü pazarı bu İtalya, Almanya ve Polonya'ya kaybediyoruz. Türkiye'de gerçekten bu işin geri dönüşümünü yapan sanayicilerin ben çevre hassasiyetinin olduğunu çok iyi biliyorum. Bu işin bu noktasında sorunlar, sorun olmadığını düşünüyorum. Ama belki kayıp kaçak var mıdır? Tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de vardır. Ama doğru bir uygulamayla ithalatçılara verilen belgeler doğru bir şekilde eğer düzenlenirse bu minvalde oluşan kayıp kaçak ya da çevreye zarar veren unsurlar bertaraf edilir diye düşünüyorum.
Yani denetlenemiyor diye bugün mevzuatların ya da bu atık ithalatlarının yasaklandığını görüyoruz. Yani bakış açısı olarak denetleyemiyoruz, yasaklayalım. Bu doğru bir bakış açısı değil. Burada e, yasaktan ziyade, yani toptan bir yasaktan ziyade denetleyen, tüm dünyada geri dönüşüm sektörünün, geri dönüşüm sanayisinin nereye evrildiğini anlayarak, özellikle bu e, stratejik öneme ulaşmış olan bu ham madde olarak düşünüyor. Stratejik ham maddeye sektörün ulaşımını kolaylaştıracak politikaları hayata geçirmemiz gerekiyor. Atık dediğinizde çöp insanların aklına geliyor ama bu bir çöp değil, bu bir geri dönüşüm endüstrisinin ham maddesi. Ee, ve plastik endüstrisi, geri dönüşüm endüstrisi bu ham maddeyi e, işleyerek bir ürüne dönüştürüyor. Atmayalım, dönüştürelim, ülkemiz kazansın.